Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte hava durumculuğu yapıyoruz demişim. Arkadaşlar şaka yaptım. Bugün bir oyun oynayacağız. Ama ilk önce size bir nedenden dolayı hava durumunu sunacağım. Çünkü bu akşam güneş tutulması var. Akşama dışarıda bulunmayın diyorlar. Bugün size bu haberi sunmak istedim. Çünkü bu akşam güneş tutulması saat onu on geçe mi bir şeydi, on çeyrek geçe bir şey de olacakmış. O zaman da videomuza başlayalım. Bugün yani bugün ayın İstanbul yani ne bileyim artık İstanbul işte. Bugün e, yirmi bir derece sıcaklık var. Perşembe günü yani yarın yirmi iki derece sıcaklık var arkadaşlar. Okulda futbol oynarken vallahi sıcaktan patlayacağım. Cuma yirmi beş gene patlayacağım. Cumartesi yirmi altı derece sıcaklık. Pazar ayıp pazar heh doğru. Pazar ee, yirmi beş derece bulutlu olacak. Pazartesi elli derece yağmur, bahçeye çıkamayacağız. Salı otuz beş derece ee, otuz beş derece yo yirmi bir derece yağmur var. Ve çarşamba yirmi iki derece sıcaklık, perşembe yirmi üç derece sıcaklık, cuma yirmi üç derece böyle orta yani bulutlu der, bulutlu biraz güneşli olacak yani. Gökkuşağı çıkabilir. Yani haftaya cuma bakmayı unutmayın. Güneş tutulması olacak arkadaşlar, söyleyeyim. O zaman hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir oyun tanıtmak istiyorum. Bakın böyle bir oyun, Şeker Kenti. Ama adı başka bir şey. Şimdi biz geldik arkadaşlar. Benim iki tane evim var. Yok bu be, benim Evler Caddesi'nde üç tane evim var tam tamına. Şuradan Lamborghini ya da rastgele çıktı. Böyle araba değil de yani şehir oyunu diye düşünelim. Şimdi arkadaşlar biz bu arabayı boyatmaya götüreceğiz. Ben sarı, aslında en sevdiğim renk sarı. Sarı kalsın ya. Şimdi şuradan Evler Caddesi'ne girelim. Arkadaşlar benim bir evim bak şu yeşil olan yer var ya, bir burası. Sonra bir de burası köşe alan. Şuradan dönelim.
Bir de şurası. Neredeyse evlerin en başında ben oturuyorum. Bir de şurası. Şu yan taraf. Ah benzin bitti. Oldu da bitti maşallah. Şimdi gideceğiz böyle benzin almaya. Ya da ilk önce arabayı boyatmaya gideceğim ya. O benim Mehmet amca yok ya. Arkadaşlar burada benim benzinci bir tane Mehmet amca var. Adam gitmiş yok. İşi bırakmış değil de. Adam gitmiş tatilinde o kafasına bakıyor. Ne bileyim şimdi şuradan. Heh. Hangi renge? Ama ben arabamı boyatmaya niye götürüyorum ya? Allah. Şurada şöyle duracağız bir. Allah. Arkadaşlar ben genel olarak şu evde yaşıyorum. Ee, ya bu evde ya da şuradaki evde yaşıyorum. Şimdi buraya gidelim. Arkadaşlar ben buraya havuz yaptım bakın. Oh, buraya giremeyeceğiz. Garajı olan bir tane eve gidelim. Burası da bura. La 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 la. Bunu şöyle şunu park etti. Biraz yol değil. Şöyle gidelim. Neyse Alaturka park ettik. Bırak sağ bunu artık çöpe. Çöp araba. Kendimize bir tane motor bulacağız şimdi. Bu araba bana lazım olacak. Hadi gidelim. Motor. Mavi bir tane motor yapalım. Sarı mı? Sarı sarı. Sarıymış. Adamları ezmene oh şöyle zıplayalım bir tane de. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Benim kaplumbağalı çantam var bir de. Bakıyorum. Yani bu oyunu sizin de oynamanız lazım. Hemen burada değildi. Dön dön. Hemen de burada. O zaman yatalım bir. Hemen. Şöyle. Arabam da orada zaten. Arkadaşlar zamanı şimdi hızlı alayım mı? Şimdi arkadaşlar. Bir baktınız. Bir baktınız. Arkadaşlar benim bugün işe gitme günüm. Saat beşte uyanıyor. altıda işte oluyorum. Ben burada işe motorla gidiyorum.
Ya da ne motorla gitmesi ya. Arabayla gideceğim bugün. Bugün kendime göre ya da motorla gitmem lazım. Arabamı çalıyorlar benim. Kendime güzel bir şey yapayım. Ya ben niye motor aldım? Arkadaşlar para motor diye bir şey var. Arabayla gitmem lazım. Acil. Benim arabayla gitmem lazım. Saat altı olmuş ha. Yandı gari yandı. Acil acil acil. Koş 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 arkadaşlar koş. Merhabalar merhabalar. Anladık be adam anladı. Arkadaşlar gene reklam çıktı. Hadi hadi hadi. Kapat. Allah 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 Allah. Şimdi şuradan işimize yarar. Hemen gidelim arkadaşlar. Şimdi ben birazcık görevli oluyorum arkadaşlar. Şimdi burada görevliyiz. En sıkıcı şey. Hadi. Oh be yattım biraz ya. Ya ama neyse. Arkadaşlar saat yedidir. Saat bir oldu ya. Biraz izine çıkacağım. Patron ben izindeyim. Patron da bilmiyorum artık ha. Ben arabayla gelmedim. Şuradaki şeyi alayım. Paramotoru. Paramotor diye bir şey var arkadaşlar. Ben onunla gezi yapıyorum her gün. Burada çöpler çok pis kokuyorlar. Buradan T restoranın yukarısına çıkıyoruz. Eh, çok şükür çıktık. Paramotor dediğimiz şey bu arkadaşlar. Ay mavi yapalım bunu. Şimdi böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi şöyle şuraya park edeceğiz. İnelim şöyle.
Buradan park ettik ve görevli olmaya devam arkadaşlar. En sıkıcı iş. Bu sefer burada görevli olacağım. Adam. Buraya izinsiz gireni. <laughs> Hayır ya. Hayır, paramı kalamazsınız. Kötü. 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 Kötü adam. Ben senin işini bitireceğim ya. Ha. Silahla herkese ateş ediyorum. Buraya gelemezsiniz kardeşim. Burası özel bölge. Arkadaşlar neden özel bölge diye soruyorsanız burada çok özel şeyler var. Geçen giden arabaları da bırakıyorum. Ha, çekilin. Vur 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 vur. Herkese vuruyorum. Burası özel bölge, giremezsiniz. Allah Allah. Burası özel bölge kardeşim ya. Tövbe tövbe. Oh be, oturduk. Oğlum izinsiz girilmez buraya. Neyse girdin artık, sana da bir şey yapamam ya. Tövbe tövbe. Ve artık yine sıkılıyoruz. Arkadaşlar ben saat dokuzda gidiyorum. Çok şükür dokuz oldu ya. Kafe kapanıyor. Kafe kapanıyor. Kafe kapandı arkadaşlar. Para motorum. Hı. Gidiyoruz. Geliyoruz. Ve vardık artık yola iniş yapacağız. Arabamız sürülmeden şöyle çok fazla iniş yaptık. Trafikte her zaman yukarı çıkacağız. Adamlar bunu bu yüzden yapmış işte arkadaşlar. Tabii tabii tabii. Yeah, yeah. Tamam, bunu da fark ettim, buraya havada kaldı. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda gene bu bölüm gelir. O zaman görüşürüz. Bay bay ve Cerenimo.